on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç saat on Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bu kadar değerli ve tarihi kongremizi açmak şerefini bana bahşettiğinizden dolayı özellikle teşekkürlerimi arz ederim. Burada alkışlar, alkışlar ve estağfurullah, estağfurullah sesleri ve böyle bir kongreyi toplayan sizlersiniz. Bundan dolayı sizi tebrike layık görür ve tebrik ederim diyor. Salondan teşekkür ederiz sesleri yükseliyor ve kongre açılmıştır efendim diyor. Arkasından dört Mart'a kadar süren toplantılar ve dört Mart'ta saat on bir on beşte bin yüz on bin yüz otuz beş temsilcinin katılımıyla İzmir'de toplanan ilk Türkiye İktisat Kongresi'nin ortak olarak belirleyip kabul ettiği Misak-ı İktisadi'nin esasları açıklanıyor. on iki esas var. Bunlardan sadece beş tanesini hızlıca sizlerle paylaşacağım. Madde bir. Türkiye milli sınırları içinde dünyanın barış ve ilerleme unsurlarından biridir. Madde iki. Türkiye halkı milli hakimiyetini kanı ve canı pahasına elde ettiğinden hiçbir şeye feda etmez. Madde üç. Türkiye halkı tahribat yapmaz, imar eder. Bütün çalışması iktisaden memleketi yükseltmek amacına yöneliktir. Madde dört. Türkiye halkı tükettiği eşyayı mümkün mertebe kendi yetiştirir. Çok çalışır. Zamanda, servette ve ithalatta israftan kaçar. Milli üretimi sağlamak için gerektiğinde geceli gündüzlü çalışır. Madde beş. Türkiye halkı servet itibariyle bir altın hazinesi üzerinde oturduğunun bilincindedir. Ormanlarını evladı gibi sever. Böyle devam eden altı tane, yedi tane daha esas var. yüz yıl öncesinden İzmir'e miras kalan İktisat Kongresi'ni tam yüz yıl sonra şehrimizin kadim kültürüne yaraşır bir şekilde yeniden düzenlemenin büyük heyecanını ve gururunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bize bu heyecanı yaşatan, emeği geçen, destek olan herkese ve tüm çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu tarihe ve dünyaya müjdeleyen İktisat Kongresi, büyük yangından sadece beş ay sonra Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de toplandı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları geleceğin iktisat politikalarını meclis iradesiyle belirlemek yerine daha önce hiç denenmemiş bir yol denedi. İşçiler, çiftçiler, sanayici ve tüccarların seçilmiş delegeleri bir araya gelerek kuruluş aşamasındaki Cumhuriyeti sivil bir ruhla inşa etti. bin yüz otuz beş delege İzmir'de buluşarak bir gelecek hayali kurdu ve bu yol haritasını bize miras bıraktı. Bizler ikinci Yüzyılın İktisat Kongresi'ni düzenlerken cesaretimizi şehrimizin sahip olduğu işte bu görkemli geçmişten aldık. Geleceğin inşasına başlamak için İzmir'i tercih eden Atatürk ve onun kadın erkek tüm yol arkadaşlarının hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu kongre, kurtuluş ve kuruluş mücadelemiz için kendilerine duyduğumuz tarifsiz minnetin mütevazi bir tezahürüdür. Ve ikinci Yüzyılın İktisat Kongresi sadakate yapılan bir çağrıdır. Biz bu buluşmayı ilk İktisat Kongresi'nden tam yüz yıl sonra on beş yirmi bir Şubat tarihleri arasında düzenlemeyi arzulamış ve bütün hazırlıklarımızı buna göre tamamlamıştık. Fakat planladığımız gibi olmadı. altı Şubat sabahı çok büyük bir felaket yaşadık. Yetmezmiş gibi bölge dünden beri de sel felaketiyle ve onun yarattığı tahribatla başa çıkmaya çalışıyor. Acımız ve yasımız çok büyük. Çok iyi biliyoruz ki artık hiçbir şey o günün öncesindeki gibi olmayacak. Acılarımız asla bitmeyecek. Bizim bundan sonra asli yaşama nedenimiz gençlerimiz, çocuklarımız, torunlarımız ve onlara güvenli bir gelecek bırakmak. Depremden hemen sonra yürekli bir maden işçisinin söylediği gibi, bizim artık canımız yok. Bizim canımız Türkiye. Ve bizler bugün burada Türkiye'mize yeniden can vermek için bir araya geldik. Planlanandan bir ay sonra gerçekleşebilen kongremiz işte bu nedenle vicdana yapılan bir çağrıdır. Diliyorum ki kırılan o fay, geçmişte yapılan büyük hatalarla gelecek arasında kalın bir çizgi çeksin. Bu deprem, bu enkaz, bu ülkede yeni kuralları, yeni kurumları ve doğasıyla uyumlu güvenli şehirleri doğursun.
Değerli katılımcılar, bugün ülkemiz bir kez daha yüz yıl öncesine benzer koşullardan geçiyor. Bir enkazın, bir yıkımın ortasındayız. Bu yıkımın içinde sivil bir girişimle sivil bir kongre düzenliyoruz. Haklı ve güçlü sivil girişimler siyasilerin kararlarını belirler. Hatta bazen sivil inisiyatifler o kadar güçlü olur ki siyasilerin başka türlü bir irade ortaya koyması mümkün olmaz. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi tam da böyle bir çalışma. Halkın düşüncesini, özlemlerini, kılcallarından gelen tüm önerileri birleştiriyor ve bu ülkenin yeni misak-ı iktisadını dünyaya ilan ediyoruz. Kongremizin sekiz ay süren hazırlıklarında biçim, yani kullandığımız yöntem en baştan beri içerik kadar önemliydi. Peki neydi o biçim? Toplumun kılcallarından gelerek köklerini oluşturan ne kadar kaynak varsa o kaynakları konuşturmak, hayallerini, özlemlerini ve şikayetlerini duymak istedik. Tümüyle şeffaf ve katılımcı bir süreç yöneterek paydaşlarımızın kendi çözüm önerilerini ortaya koymalarına vesile olduk. Bunun için tam yirmi bir buluşma düzenledik. Bu süreç mümkün olan en geniş katılımla sürdürüldü. Trabzon'dan Muğla'ya, Edirne'den Van'a, Diyarbakır'a kadar Türkiye'nin her köşesine ulaşmaya çalıştık. Çünkü ancak böyle olursa bu kongrenin sonuçlarının hayatı dönüştüreceğini biliyorduk. Tüm buluşmaların sonucunda bir içerik inşası gerçekleştirildi. Buna aynı zamanda ortak aklın ve vicdanın inşası da diyebiliriz. Geleceği inşa ediyoruz diye yola çıkmıştık. Bunun için önce ortak aklı ve vicdanı, yani demokrasiyi inşa ettik. Herkesin kendine özgürce ifade ettiği bir alan açtık. Hazırlık çalışmalarımız o yüzden böylesine uzun bir zamana yayıldı. Böylelikle kongremiz çokluğa ve birliğe yapılan bir çağrıya dönüştü. Biliyorum ki geleceğin Türkiye'si artık gücünü çeşitlilikten alan bu köklerin üzerinde yükselecek. Böylelikle bu topraklar yeniden canlanacak. Bu canlanmanın şifrelerine gelince, bir, aramızdaki farklılıkların bizi çoğalttığını, zenginleştirdiğini gördük. İki, kadınlar olmadan yarım kaldığımızı gördük. Üç, dünyanın kendi etrafımızda döndüğü yanılmasından kurtulup dayanışmayı büyüttüğümüzde hayatın güzelleştiğini gördük.
Kongreyi düzenleme biçimimiz elbette içeriği de belirledi. Aradan geçen sekiz ayın sonunda kendimizi iktisadın geleneksel tanımına direnebilecek kadar donanımlı ve güçlü hissediyoruz. İktisat kuramı doğadaki kaynakların sınırlı, insan ihtiyaçlarının ise sınırsız olduğunu söyler. Doğadaki kaynakların sınırlı, insan ihtiyaçlarının ise sınırsız olduğunu söyler. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'nin geldiği noktada ise bunun tam tersine inanıyoruz. Biz bu kongrenin hazırlık çalışmalarında gördük ki geleceğin dünyasında doğadaki kaynakların sonsuz, insan ihtiyaçlarının ise sınırlı olduğu anlaşılacak. Yoksa bu gezegenin bizi, insan türünü taşıma kabiliyeti yakın bir süre sonra ortadan kalkacak. Klasik iktisadın doğadaki kaynaklara kısıtlı olarak bakması, öyle sanıyorum ki döngüsel düşünmemesinden kaynaklanıyor. Oysa ki insan uygarlığını ekosistemin bir parçası olarak tasarlarsak, doğadan ödünç aldıklarımız kullanıldıktan sonra yaşam döngüsü içinde bambaşka bir ihtiyacı karşılayabilir. Bu dönüşüm tıpkı doğadaki diğer döngüler gibi sonsuza kadar sürebilir. Kaldı ki doğanın içindeki sonsuz enerji bilimin gelişmesiyle beraber her gün yepyeni güç kaynaklarını ortaya çıkartıyor. Nasıl ki yüz sene önce güneş ve rüzgarın enerji üretim kapasitesi bir bilinmez idiyse, bugün de bilinmez olan birçok kaynağın keşfiyle her gün doğanın sırları biraz daha ortaya çıkıyor ve sınırları genişliyor. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'nin ortak akıl ve vicdan terazisi gösterdi ki, çizgisel ve parçalı düşünen bir bilim kültüründe ısrar edersek, içinde insanın da yer aldığı yeni bir uygarlığı bundan sonra inşa edemeyeceğiz. Bugün doğayı sınırlı bir kaynak olarak gören iktisat anlayışını, doğadaki sonsuzluktan öğrenen bir başka iktisat felsefesi ve bilimle değiştirmek zorundayız. Bu, iktisadı yeniden tanımlarken atmamız gereken ilk adım. İkinci önemli adımsa kendimizle, yani insanla ilgili. Milyarlarca canlı türünden biri olarak insanlığın ihtiyaçlarının sınırsız olduğu türümüzün bugüne kadar içine düştüğü en büyük yanılgı.
Basit gibi görünen bu yanılgı ne yazık ki gezegenimizi bir avuç zengin dışındakiler ve diğer tüm canlılar için yaşanmaz hale getirdi. Sonucunda yer küremizin kusursuz uyumu ve sonsuz döngüleri yok olma noktasına geldi. Kongremizin sanayici, tüccar ve esnaf bildirgesi bu durumu şöyle tarif ediyor. İnsan türünün yer küre ve atmosfer üzerinde bıraktığı ayak izi, parçası olduğumuz ekosistemin kendini yenileme eşiğini çoktan aşmıştır. İklim krizi de bunun sonuçlarından biridir. Doğanın ekolojik döngüleri ve insan türünün ekonomik düzeni arasındaki bu mütekabiliyet dışı koşullar, bizatihi insan dahil tüm canlıların geleceğini tehdit etmektedir. Değerli katılımcılar, dünyamızın geldiği noktada sınırsız ihtiyaçların değil, karınca kararıncanın iktisadına doğru cesur bir adım atmak zorundayız. Büyüklük ve hız fetişleri üzerine oturan sınırsız hırs ve ihtirazlarımızla yüzleşebilirsek, hayatın anlamını ve derinliğinin sonsuzluğuyla buluşacağız. Bencilliğimizin yerini dayanışma, bireysel zenginliğin yerini bereket, ihtiyaç fazlası tüketim yerini ise sanat, felsefe ve yaşamın bizatihi kendisi alacak. Eski Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica'nın tarif ettiği gibi diyor ki, alıyoruz, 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 sonra bunları koyacak yer bulamıyoruz. Ama burada büyük bir hata yapıyoruz. Bu aldıklarımızı kazandığımız parayla aldığımızı zannediyoruz. Doğanın parayla satın alınamayacağını unutuyor ve kendi hayatlarımızı ıskalıyoruz. Bu sözlerin arı kovanına çomak sokmak anlamına geldiğini biliyorum. Fakat insanlığın ve doğanın içinden geçtiği bu acı durum karşısında elimiz kolumuz bağlı bekleyemeyiz. İşte bu yüzden bu kongre tüm sokakları yeniliğe açılan bir davettir. Bu yenilik tüm ki ekoloji ve ekonomi arasında ses benzerliğinden çok daha derin bir bağ var. Yüz yıl öncesindeki kongrede masanın etrafında ekonominin can damarı olan çiftçiler, işçiler, tüccar ve sanayiciler vardı. Bugün artık doğa da o masada bir paydaş olarak oturuyor. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'nin sınırları Türkiye'yi de aşan ve iktisada dünya genelinde ilham verecek en temel özelliği işte tam da bu.
Ekoloji ve ekonomi arasında bir uyum tarif etme çabası. Ortaya konulan bu yenilik sürdürülebilirlikle ve klasik anlamdaki çevrecilikle sınırlı olmayan bir şey. Kongremizin tüm paydaşları ekolojiyle ilgili çok daha köklü, radikal ve güçlü bir şey söyledi. Doğayla uyum yoksa iktisat da yok. İşte bu yüzden ikinci Yüzyılın İktisat Kongresi doğamızla uyuma yapılan bir davettir. Üstelik bu uyum yalnızca ekonomik gelişme için değil, can güvenliğimiz için de önemlidir. altı Şubat depremi on binlerce canımızı bizden ayırdı. Ve biz daha acılarımız dinmemiş, yüreğimiz sızlarken bu büyük afetin bir de ekonomik enkazıyla yüzleştik. Depremin ülke ekonomisine faturasının yüz elli milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Yani geçmişte yapılan hataların bedelini gelecek nesiller ödetecek, ödeteceğiz. Bu hiç adil değil. Yaşadıklarımızdan ders çıkartmak ve değişmek zorundayız. Hiçbir şey olmamış gibi ezberlerimizdeki şehirleri yeniden kurmaya devam edemeyiz. Yine tarım alanlarına ve yine jeolojik etütleri tamamlanmamış noktalara binalar kuramayız. Üstelik biliyoruz ki geleceğin dünyası şehirlerin dünyası olacak. Öyleyse güvenli, afetlere dirençli ve doğayla uyumlu şehirler kurmayı başarmak zorundayız. Doğayı hızla tüketen ve karşılığında sadece çöp, karbondioksit ve kirli ayak izi üreten beton şehirler döneminin artık sonuna geldik. İnsanlığın ufku, birikimi ve sahip olduğu teknolojiler emin olun bundan çok daha iyisini yapmaya muktedir. Bugün uygarlığımızın en büyük sınavı yeryüzündeki yaşamın bir parçası olarak nefes alıp veren ve içinde güvenle yaşanan şehirler inşa edebilmektir. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi'nde işte bu değişim için bir yol açmaya gayret edeceğiz. Değerli katılımcılar, yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının İktisat Kongresi için İzmir'i tercih etmeleri de bir tesadüf değil. İzmir'le iktisat arasındaki köklü ilişki şehrin kültür mirasında saklıdır. sekiz bin beş yüz yıllık geçmişe sahip İzmir, tarih boyunca farklı uygarlıklar doğurmuş. İzmirliler birlikte yaşayabilmenin sihrini bulmuş, şifrelerini çözmüş, çok sesli ve çok renkli yaşam biçimlerini refaha dönüştürmüş.
Asya ve Akdeniz uygarlıkları arasında bir kalp gibi atan İzmir, gücünü çokluk içinde birlikten, yani uyumdan alan bir iktisat felsefesinin geliştiği şehirdir. Şehrin bu çok güçlü iktisadi ve kültürel koşulları birbirine karşılıklı olarak büyütmüş, nihayetinde ticaretten akademiye, mimariden müziğe kadar uzanan sayısız yenilikler doğmuş. İzmir'in tüm dünyaya yayılan ününü şehirdeki sivil oluşumlar arasında kök salan ve halen yaşamaya devam eden yerel demokrasi kültürü taçlandırmış. Hiç kuşkusuz bu gelişimin seyrinde İzmir'in bereketli doğası belirleyici olmuş. Nihayetinde insan uygarlığına yön veren sayısız yenilik İzmir ve diğer Akdeniz kentlerinden doğarak dünyaya yayılmış. İzmir'in asırlar boyu ortaya koyduğu bu gelişme modeli bugünün dünyasının ve Türkiye'nin iktisadi meselelerine çözüm üretmek için birçok önemli deneyim içeriyor. İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi İzmir'deki bu güçlü kültürün izlerini geleceğin inşası için bir çıpa kabul ediyor. Bu çıpanın özü demokrasidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bunu görmüş ve bu nedenle İzmir'i seçmiş. Biz de bu büyük umudumuzu İzmir'de doğan ve gelişen demokrasiye borçluyuz. Değerli katılımcılar, biz aslında bir yürüyüş başlattık. Sekiz aylık yürüyüşümüzde kadın, erkek, genç, yetişkin, çocuk hep beraberdik. Türkiye'nin yedi bölgesinden gelen çiftçiler, işçiler, sanayici, tüccar ve esnaflar katıldı. Sokak emekçileri katıldı, sanatçılar katıldı. Türkiye'den ve dünyanın birçok ülkesinden düşünür, uzman ve akademisyen bu çalışmamıza dahil oldu. İzmir bir kere daha toplumun her kesiminin buluştuğu bir meydana dönüştü. Her bir paydaşımız bu yürüyüşe kendi enerjisini, coşkusunu, düşüncelerini kattı. Böyle böyle büyüdük ve rengarenk bir imeceye dönüştük. Biliyoruz ki bu kongre başlayıp bitecek bir süreç değil. İnsanların yeni hayalleri oldukça ve bizler nefes alıp verdikçe yürüyüşümüz çoğalarak, büyüyerek devam edecek. Bizim ikinci yüzyılın İktisat Kongresi dil, din, ırk ayırt etmeden insana ve doğaya yapılan bir yürüyüş çağrısıdır. Bugün burada attığımız temeller üzerinde hayallerimizin, özlemlerimizin ete kemiğe bürünmesi için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. yirmi bir Mart akşamı alacağımız tüm kararların sonuna kadar takipçisi olacağız. Kalkıştığımız işin ciddiyetini ve bizlere yüklediği tarihi sorumluluğu çok iyi biliyoruz. Bu yükü çok büyük bir gurur ve mutlulukla taşıyacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biliyoruz ki Yeni bir Türkiye doğuyor. Adil, özgür, müreffeh ve demokratik bir Türkiye. Yüz yıl önce atalarımızın yıllarca işgal altında kalmış, yanmış, yıkılmış, yoksul bir ülkeden Cumhuriyet mucizesini yaratmaları gibi bu enkazın altından da kalkarak yine o muhteşem ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bilim, bilim ve aklın rehberliğinde vicdanla ve cesaretle binlerce yıllık kadim kültürlerin kökleri üzerinde boy veren pırıl pırıl filizlerimiz gençlerimizle birlikte. Başardık. Çok çalışacağız, yeniden başaracağız.